Diyorsun.
Önlerinde üç karşılaşma daha var. Ama dediğim gibi iyi top oynayan bir takım. Özellikle forvetteki Taha Tolga oldukça etkili, hırslı.
Zaten geçen hafta attığı goller on tane mi? ona yakın gol attı sanırım.
Ya şu, hani yani fark ol, fark olmasına rağmen e, evet zaten gol krallığında ikincilikte birinci, hani fark olmasına rağmen oyun disiplininden hiçbir şekilde taviz vermeyip hani yani sanki maç sıfır sıfırmışçasına son derece hırslı oyununa devam etti.
Gol krallığında birinci sırada şu an.
Bu Las Vegas'ın yararına tabii ki.
Evet. Ya playoff'lar öncesi bu kadar farklı bir galibiyet onları moralmen yükselişe geçirdi diyebilirim.
Evet.
Hmm.
Ben de merakla bekliyorum açıkçası bu karşılaşmanın sonucunu.
Birinci lige geçelim istersen.
Ama Ottoman'ı da bir adım önde gördüğümü söyleyeyim. Çünkü daha kontrollü oynayan bir takım. Birinci ligi geçelim. Birinci ligde ilk karşılaşmamız e, Windows to West yedi Doğan. Göksel Hoca'nın takımına karşı Aytuğ abinin takımı.
Emre'nin.
Emre Alp'in, Aytuğ'un takımı.
Çünkü takım sahibi Emre Alp. E, Aytuğ da senelerdir oynuyor ama takım sahibi Emre Alp olarak geçiyor. Aytuğ ikinci kaptan olarak e, gözüküyor. Her neyse. E, Windows to West üçüncü sırada on altı puanla. Silverbacks'le aynı puandalar. dördüncü Silverbacks'le.
Evet.
Yedi Doğan ise hemen arkalarında on dört puanla. Şimdi bu iki takım playoff'u garantilemiş diyebiliriz değil mi? Hani yani üç maç var ama rahatlıkla söyleyebiliriz ki e, playoff'u garantilediler.
Evet.
Ve sıralamayı belli ediyorlar şu an. Hani kim kimle oynayacak, üçüncü, altıncı, beşinci, dördüncü e, sıralamasını konuşuyorlar. Ben futbol anlamında çok güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Çünkü Yedi Doğan takımı şöyle bir takım. Geriye yaslanıp takımın oyun yapmasına izin veriyorlar. Takımın pas yapmasına izin veriyorlar. Ve topu kapıp ve ta- rakibin hemen bir hatasını kovalıyorlar. Kaptıkları gibi direkt kontra atakla atağa çıkıyorlar. Ve birden yani çok oyunculu çıkıyorlar ve çok hızlı çıkıyorlar.
Ya ama ama bu Windows to West karşısında ya bence çok mantıklı olmayabilir. Çünkü biliyorsun Windows to West de hani tam onların istediği gibi topu ayağında tura- tutan bir ekip. Ama hani yani rakip yarı sahaya ilerledikten sonra rakip yarı sahada oldukça etkili olan bir ekip. Hani bence Yedi Doğan yani bu poz yani bu maçta özellikle yani bence önde bassa onlar için daha yararlı olabilir. Çünkü hani Windows to West ne kadar olgun atak kurarsa
Ben ben Yedi Doğan'ın farklı bir taktik uygulayacağını sanmıyorum. Yedi Doğan uyutacak, e, pardon, Windows West paslarıyla Yedi Doğan takımını defansa hapsedip e, Yani bilemiyorum şimdi çok
Ne kadar dayanabilir sence Yedi Doğan savunması?
ya bir hatayı kovalayıp hemen gol atabilirler, atağa çıkarlar, kontra atak yaparlar ama ya da Windows West dediğim gibi tam tersi o Yedi Doğan uyutup gol bulabilirler. Ben bu maçın beraberlikle sonuçlanacağını düşünüyorum. Gerçekten beraberlikle sonuçlanacağını ve çok az gollü bir beraberlik olacağını düşünüyorum.
Beraberlik.
Gerçekten bu maçta çok az gol olacağını düşünüyorum ve beraberlik olacağını düşünüyorum.
Ben ben Windows to West'in Yedi Doğan takımı hani tam dişine göre olduğunu düşünüyorum. Dişine göre derken hani dediğim gibi yani Yedi Doğan oyunu geride kabullenen, karşı tarafın pas yapmasına müsaade eden bir takım ama Windows to West hani o paslarla ilerlediği zaman rakip kalede çok etkili olan bir takım.
Ama fizik olarak da Yedi Doğan Windows West'ten daha üst.
Evet.
Kondisyon olarak demiyorum sadece. Fizik olarak, kondisyon olarak e, Windows West'in zaten üzerine çok az takım söyleyebiliriz.
Ama Windows to West bence bir adım önde bu karşılaşma öncesinde.
Bilmiyorum, göreceğiz, göreceğiz hafta yani. Ben beraberlik ve çok az gol diyorum. Ee,
Yani ben oyun sistemleri olarak karşılaştırdığımda Windows to West'i bir adım önde görüyorum.
yani şimdi Aytu, Aytu, <clears throat> Mert, Emre Alp, Murat, bunlar çok önemli oyuncular. Defans dediğin zaman Verim Kıvanç, bunlar çok önemli oyuncular. Şimdi ve bu oyuncular yıllardır beraber oynuyor ve yıllardır da Pazar Ligi'nde oynuyorlar. Windows West'i de tanıyorlar. Windows West'in bazı oyuncuları, Göksel Hoca hariç tabii ki de bazı oyuncuları bu sezon yeni oynuyor. İlk defa oynayan oyuncuları var. Tecrübe desek bireysel anlamda değil de takım anlamında baktığımızda Yedi Doğan tecrübe açısından biraz daha önde gözüküyor Windows West'ten. Yani maç sonucu gerçekten ne olacağını hiç kestiremiyorum. Gerçekten zor bir maç olacak. Ama gol futbola doyacağımızı düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Her iki takıma da başarılar diliyoruz buradan ve e, bu haftaki analiz programımızın son karşılaşması Apache F C Monte Carlo karşılaşması. Geçen sezonun finali.
Ne olacak bu Apache'nin <laughs> hali Hüseyin? Yani ne olacak bu Apache'nin hali hakikaten?
Ya Apache bu hafta, yani geçtiğimiz haftayı bay geçti. Yani çok ihtiyaçları olan bir iki puanı aldılar.
Hı hı.
Bu arada o bay geçme hakkında da ben, e, kısaca bir bilgilendirme yapayım.
Evet.
E, geçen hafta, e, yani sadece geçen haftayla alakalı da değil ama yani geçen hafta dört takım değil mi? dört takım haber vermeden, e, karşılaşmalarına gelmediler.
Evet.
Hani bu haber vermeden, e, karşılaşmaya gelmek demek öncelikle rakip takıma saygısızlık. Yani rakip takımın sosyal, yani büyük saygısızlık ve
Büyük bir saygısızlık. Çünkü orada e, planlarını yapıyorlar. E, bazıları sevgilisiyle, arkadaşıyla gelip pazar günü orada güzel bir sosyalleşme yakalıyorlar ama İnsanlar oraya spor yapmak için geliyor ve oradan eli boş geri dönüyorlar.
yani insanların, insanların bir pazarı var sonuçta.
Tabii ki de biz bunları takımların yaşamasını istemiyoruz. O yüzden maça gelemeyecek takımların bunu öncesinde bizlere iletmesi gerekiyor ki biz de rakip takıma böyle, e, söyleyelim. Çünkü gerçekten çok hem biz mahcup oluyoruz hem rakip takımlar mağdur oluyor.
Yani, yani tabii ki hani sonuçta dediğin gibi insanların
O yüzden ya bu Pazar Ligi takımının yapacağı iş değil. Ben bunu söyleyebilirim.
yani insanların bir pazar günü var. Ee, onu da hani haber vermeyerek gelmek demek hani rakibin rakip takım oyuncularının sosyal zamanından çalmak demek.
Pazar Ligi takımlarının gerçekten yapması gerekiyor.
Yani pazar ligi takımlarına yakışmayacak bir olay bu.
Evet.
Hani dediğimiz gibi hani ekstra bir durum olduğunda, yani acil bir durum olduğunda hani maçlarınıza gelemeyeceğiniz zaman hafta içinden bize bildirdiğiniz zaman hem rakip takım da bir pazar gününü oraya gelip hani yani geri dönmemek zorunda kalır.
Evet. Bununla alakalı da, e, yeni zaten bir kural çıkıyor.
Evet, e,
Bu haftadan itibaren uygulanacak bir kural. E, kuralın detaylarını hafta içi takım kaptanlarına mail olarak, e, atacağız. E, detayları oradan öğrenebilirsiniz ama bu haftadan itibaren bu kural uygulanmaya başlayacak. Habersiz maça gelmeme, e, konusuyla alakalı.
durumuyla ilgili. Buradan da bilgilendirmiş olalım takımları ve Apache F C Monte Carlo karşılaşmamıza geçelim. Apache F C geçen hafta aldığı iki puan gerçekten çok iyi oldu onlar için.
Evet, e, alt sıralar çok karıştı birinci ligde.
Yani bir anda ama Apache F C bir anda onuncu sıraya yükseldi. Hani o yani son elbet yaşamışlardır. Hani az bir süre kaldı artık. üç hafta kaldı. O düşme korkusunu hani en azından biraz üzerlerinden atmışlardır diye düşünüyorum ben.
Evet.
Bu hafta ama bu hafta Monte Carlo ile oynuyorlar.
Ya ama bu hafta Monte ile oynuyor.
Oldukça zorlu bir takım.
Monte Carlo'da ikinci, e, neredeyse ligin başından beri ikinci.
Yani lider White Devils'ın e, ensesinden bir an olsun çekilmedi Monte Carlo.
Evet.
Israrla her hafta kazanarak e, White Devils'ı takibini devam ediyor. Apache adına mutlaka kazanılması gereken bir maç.
Ben Apache'nin amacının playoff değil de dokuzuncu veya onuncu olup, e, ne playout oynayıp ne playoff oynayıp, e, direkt birinci ligde kalmak isteyeceklerini düşünüyorum. Çünkü bu seneyi öyle bitirmeleri gerektiğini ben de düşünüyorum. Tabii playoff'a girerlerse çok daha farklı olur ama ikinci lige düşmesini istemeyeceğim takımlardan bir tanesi. Yani ben bizim takım düşsün, Apache düşmesin <laughs> gerçekten istemem. Bak
Ya tabii ki ben de e, sonuçta Alkolik Bilbao takımıyla birlikte iki bin dokuzdan beri biliyorsun Pazar Ligi'nde oynuyoruz. Hani ben girdiğimde de vardı Apache F C. Ben üçüncü ligdeydim. Ben ikinci ligdeydim, yine vardı. Her sene vardı Apache takımı.
yani ligi ligle beraber yaşayan bir takım Apache bence.
Ya ben de çok severim Apache F C takımını.
Ama bu sezon, e, bu sezon gerçekten neden bilmiyorum.
İyi.
Şimdi Emir ve Kemal Kaptan'a soruyorum. Geçen hafta, iki hafta önce sordum.
Onlar da tam olarak sorunun ne olduğunu bilmiyor. Bir şey eksik. E, bir şey eksik. Çok gizemli bir şey ama eksik yani.
Yani inşallah, inşallah tamamlarlar o eksik olanı.
Umarım Umarım önümüzdeki sezondan, önümüzdeki sezon, önümüzdeki sezonlardan itibaren e, eski Apache'yi görürüz.
Ya biz yine böyle konuşuyoruz sanki bu sezon için bitmiş ama biliyorsun yani yine sekizinci olup playoff'lara girip yani belki hani girip yine şampiyon olabilecek bir takım Apache yani.
Ama işleri zor. Yani şöyle ki Alkolin, Teoman, B D B'nin ve Şimşek'in bütün maçlarını kaybedip Apache'nin bütün maçlarını kazanması gerekiyor.
Ya evet zor. Oldukça zor. Ama umuyorum en kötü e, bir sonraki sezonda da birincilikte Apache F C ile mücadele etmek benim için bir gururdur yani.
Evet. Gelelim maça. Maç ne olur sence?
Ya bu maç Monte Carlo biliyorsun her hafta kazanıyor dediğim gibi ve de hani farklı oyuncularla oynayarak yine bir şekilde kendi futbollarını oynayarak kazanmaya devam ediyorlar. Apache için çok zor bir maç. Apache F C de hani yine kazanmak için kendi oyununu ortaya koyacak ama hani futbolları aşağı yukarı birbirine denk takımlar. Monte Carlo biraz daha bunu güçlü ve daha iyi oynayabiliyor bu sezon Apache'ye oranla. Yani tabii ki ben Monte Carlo'yu bir adım önde görüyorum ama biliyorsun Apache de her an yani ne yapacağı belli olmayan bir takım. Geri düşse de önde olsa da yani ben bu maçın sonucunu şu an kestiremiyorum ama Monte Carlo biraz daha önde gözüküyor bana.
Ben Monte Carlo takımının maç esnasında topu rakibe, yani şöyle söyleyebilirim ki bir altmışa kırk bir topla oynama yüzdesi olabilir Monte Carlo'nun üstünlüğüyle. Hmm, Monte Carlo topu daha çok a- ayak basacak, topa çok daha fazla pas yapacak. Rakibi kendi yarı sahasına e, hapsedecek diye düşünüyorum. Uzaktan şutlarla ve e, sık paslarla rakibi egale edeceklerini düşünüyorum. Ama Apache çok iyi kontra atağa çıkan bir takım. Defansı, defans yapıp bir, diğer, e, bir yandan Yenidoğan gibi az önce söyledim. Topu kapıp rakibin hatasını kollayıp bir anda hücum eden ve bir anda defansa yapan bir ekip. Eğer e, Apache takımı hapsolursa kendi takım kendi yarı sahasına.
Yani ki Monte Carlo'da biliyorsun hani maçın ortalarında sonuna doğru veya skora göre hani yani defansında açıklar verebilen bir takım.
Evet, skora göre değişen bir ekip. E, kendi de söylemişti Güvenç abi bunu.
Yani zaten Güvenç abi de söylemiş skora göre oynuyoruz diye. Hani zaten bunun da en büyük örneği hani geri düştükleri maçlarda veya hani Cenk abi Cenk abinin yani benden iki gol fazla atmış. Ben forvet oynuyorum. Cenk abi biliyorsun defans oynuyor.
Aranızda on beş yaş vardır belki, on beş yirmi yaş var.
Ya aramızda da yaş farkı çok fazla hani yani. Ve de hani Cenk abi benden iki, iki, iki gol fazla atmış. Hani oyuna göre, skora göre hani olduğu gibi yüklenebiliyorlar rakip kaleye.
Tecrübe. <laughs> Yani Apache takımı dediğim gibi Monte Carlo eğer çok pas yapma imkanı tanımazsa, adam adama oynarsa takımı takım bir kere e, şöyle söyleyeyim.
Türkçesini hatırlamadım şu an. Zone yaparlarsa kaybederler ama adam adam oynarlarsa Apache'nin bir şansı var çünkü Monte Carlo'yu yorup, bezdirip, presle bezdirip gol, e, gol bulmaları, atak bulmaları lazım. E, ama bunun için de biraz coşku lazım. Eski Apache gücünün e, geri gelmesi gerekiyor. Bu presleri yapabilmeleri için. Takımı böyle oynanması için bir, bir gaz lazım yani Apache'ye. Sihirli bir dokunuş, itici bir güç lazım.
İti, itici bir güç lazım diyorsun.
E, Monte Carlo'yu öyle yapabilirler. E, egale edebilirler, yenebilirler diye düşünüyorum.
Bakalım e, her iki takımın da kazanması gereken bir karşılaşma. Apache'nin daha fazla ihtiyacı var ama ne olacağını e, göreceğiz. Çok dostça bir karşılaşma olacağını düşünüyorum ben.
Tabii canım, birinci ligde zaten bütün karşılaşmalar genelde öyle oluyor.
Öyle oluyor. Bu haftaki maçlarımızın sonuna geldik Çağatay. E, bir sonraki hafta on ikinci hafta analiz programında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kal.